Bu güzel fuardan neler söylemek istersiniz? Önemli bir platform üzerindeyiz. Ee, ara fuar gibi gözükse de aslında capcanlı. beş binin üzerinde üç gün boyunca e, ziyaretçi öngörülüyor. doksan ülkeden geleceği söyleniliyor. İki kalabalık hol, yüz elli katılımcı var. yetmiş üçü Türk, yetmiş yedisi yabancı. Şimdi hem bu fuarı değerlendirerek hem de son mesajınızı alarak programı kapatalım.
Ya şöyle, biz R N T fuarlarını zaten yıllardır hem takip ediyoruz. Yurt dışı fuarlarına gidiyoruz. Katılımcı olarak gittiğimiz var, ziyaretçi olarak gittiğimiz var. Bir defa zaten bu fuarın katılımcı sayısının yabancıların fazla olduğunun bile bu fuarın global bir fuar olduğu belli. Çünkü Almanya'da, Amerika'da, Şangay'da, Rusya'da gibi farklı yerlerde düzenlenen bir fuar. Düzenleyen ekip uluslararası fuar düzenlemekte çok başarılı. Çinli heyetlerle görüşmede çok başarılı. Avrupa heyetleriyle görüşmekte çok başarılı. Amerika şirketleriyle görüşmekte çok başarılı. O yüzden R T fuarları biz katıldığımız günden beri çok başarılı geçiyor. Ben önce R T ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir organizasyon yapıyorlar. İyi emek harcıyorlar. Bütün yıl bu fuarla yaşıyorlar. Ve ben tarihini çok doğru buluyorum. Ee, tam aslında iki bin yirmi altının trendlerini gösterebileceğimiz bir fuar. Yani yılı bitiriyoruz, bir ay sonra iki bin yirmi altı başlıyor. Yeni ufuklar, yeni soluklar katıyor buraya gelen ziyaretçilere. O yüzden ben R T fuarını hep başarılı buldum. Ee, kendilerinden de Allah razı olsun, çok memnunum. Her konuda da yardımcı oluyorlar. Ee, o yüzden ben herkes adına, her sektörden burada çok farklı firmalar var. Yani bizle alakalı olup alakasız firmalar var. Ben hepsine başarılar diliyorum. Ee, umarım iyi geçer. Tabii sizin de hakkınız ödenmez. Siz her fuara koştur koştur geliyorsunuz. Perde satıcıları ailesi olarak bizi ekranlara çıkarıyorsunuz. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.
Bu sene ilave olarak e, Afrika, Arap ülkelerinin dışında Avrupa müşterileri de gelmeye başladı. Ve Avrupa'dan da sipariş aldık bugün. Bu bizim için çok güzel bir şey.
Çok güzel. Amacınıza ulaştınız o zaman.
Ulaştık Allah'a şükür. Yani ilk günümüz çok bereketli geçti.
Önemli bir platform. Evet. Neleri amaçlayarak geldiniz? Amacınız yurt dışından müşteri edinmek mi?
Yani bir biraz daha evet.
İhracatta payınız olmasını istemek mi?
Evet, evet, evet. Yani aslında bu fuarın şu anda gördüğümüz kadarıyla yabancıların daha yüksek olduğu, e, ihracata yönelik. Yani ülkeye artık bir dövizin daha çok fazla girmesi gerekiyor. E, bu fuarda aslında o konuda biraz tercih ettik. Yani ihracata yönelik ve şu anda da gördüğümüz kadarıyla yüzde seksen yurt dışı müşterisi var burada.
Evet.
Ki R N T bizim için çok kıymetli. Biz Stuttgart'a da katılıyoruz, Almanya'da da katılıyoruz. Buraya da katılıyoruz. Buraya her yıl düzenleniyordu. İki yılda bire düştü biliyorsunuz. Ee, çok mutluyuz. Özellikle R N T'ye gelen müşteri bizim için çok kıymetli. Çünkü ne istediğini bilerek gelen müşteriler. Ee, direkt ilk bir kişi gelip ben sadece şu sistemin şu kumaşını arıyorum diye gelip nokta atışı gelen müşteriler bizim için E, çok kıymetli bir fuar. E,
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ee, R and T organizasyonunda, R and T'nin organizasyonunda e, biliyorsunuz Messe Stuttgart ve Ares Fuarcılık e, çok güzel bir altyapı hazırladılar.
evet.
Onlara buradan bir mesajınız var mı?
Çok teşekkür ederiz hepsine. E, çok güzel bir fuar, çok güzel katılım var. Yurt dışından da katılım var. E, iyi olacağını bekliyorduk zaten ama beklentimizin biraz üzerinde geldi. Çok da mutluyuz.
E, A O K gibi global bir firma e, diğer pazarlara verdiği önemin aynısını, hatta daha fazlasını buraya vererek yeni ürünlerini de burada aynı şekilde tanıtıyor. A O K ekibi de burada. A O K gibi büyük global firmaların bu fuarlara gelmesi buradaki pazardaki imalatçılar, müşteriler için önemli bir şey.
Evet.
Ee, belki ona A O K'a ulaşmaları normalde zor olacaktı ama A O K aslında ayaklarına gelmiş oluyor buradaki.
Evet, sizin aracılığınızla.
Evet, doğru.
Evet.
Dolayısıyla fuara böyle bir katkımız olduğunu düşünüyorum ben.
İkinci şıkka gelelim. Fuardan beklentileriniz neler? Zaten A U K e, global bir firma, bir Evet. üretici firma. Ama e, A U K Türkiye'nin, Türkiye açısından da değerlendirelim. Tabii. Beklentileriniz neler oldu?
Ya biz şimdi tabii <clears throat> Türkiye için e, nispeten yeni bir markayız. A O K çok eski bir firma olmasına rağmen A O K'un kuruluşu doksan sekiz. Türkiye'de bilinirliği bizimle beraber artmaya başladı. E, bu anlamda hem bilinirliğimizin artması, ürünlerimizin tanıtılması, müşteri sayısı, sayımızın artması için bu tür fuar organizasyonu çok önemli bir fırsat oluyor. Hem mevcut müşterilerimizle yeni ürünleri konuşuyoruz, hem de yeni firmalarla tanışıyoruz. Dolayısıyla bizim aslında tabii daha yapacak çok işimiz var. Pazar çok büyük, potansiyeli çok fazla, yapılacak çok şey var. Ee, fuar bizim, bize güzel bir fırsat sunuyor. Aynı zamanda da ihracat olanakları anlamında da güzel e, bir fırsat sunuyor. Bugün sabahtan beri o kadar fazla yabancı ziyaretçimiz oldu ki, yani Nijerya'dan gelen vardı, İran'dan gelen vardı, Amerika'dan gelen vardı, Litvanya vardı. Bunların hepsiyle bir şekilde ticaret yapma şansımız var. Ee, bu anlamda da hızlı bir şekilde inşallah ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Evet, e, R and T fuarı <clears throat> malum bizim geleneksel ev tekstili fuarlarımızdan farklı bir fuar. Ve R and T fuarı şu an anımsayamıyorum kaçıncısı yapılıyor Türkiye'de.
Yedincisi bu.
Yedincisi yapılıyor. Bu fuar Türk tekstilinin bir yerde nereye geldiğini gösteriyor.
Hepimiz böyle güzel bir fuar yapıyoruz. Ee, Bizler katılırsak bu fuar daha çok gelişecek. Bizler katılırsak yabancı ziyaretçiler daha çok gelecek. Herkesin bu fuara katılmasını, sektörün bir şekilde fuarların, bu tür tanıtımların içerisinde, içerisinde olmasını bekliyorum.
Apresan neden fuarlarda? Apresan fuarlara ne katıyor?
Ee, dün buraya gelen birkaç müşterimizle de görüştük. Biz bütün müşterimizi ziyaret etmek istesek bir yıl boyunca yerimizde oturamayacağız. Ancak burada hepsi bir arada aynı masada oturabiliyoruz. Bir arada konuşabiliyoruz. Çünkü bu, bu müşterilerimizi bir araya toplamamız da mümkün değil. Ama birkaç tanesini bir araya topluyoruz. Hem sohbet edebiliyoruz, hem ortak kararlar alabiliyoruz. Hem de hepsini çok kısa bir süre içerisinde görüp istişare edebiliyoruz. Dolayısıyla bizim Apresan'ın şu andaki fuara tek katılım amacı iş ortaklarımızla bir araya gelebilmek. Çünkü artık fuarın ya da bizim fuara katacak tek şeyimiz bu.
E, Ufuk Bey, e, sektörümüze yapmış olduğunuz katkılar için teşekkür ediyorum. E, ve önümüzdeki fuarda yine hep beraber olmayı umuduyla teşekkürlerimi sunuyorum.
Permisan fuara güzel bir soru oldu bir anda. Çok şey kattığı için hangi birinden bahs- bahsedeceğimi bilemiyorum. Ee, yenilikler kattı.
Evet.
Güzel yenilikler kattı. Yeni ürünler kattı. Ee, ve de çok da memnun bu konuda Güren.
Evet.
Hı hı.
Memnuniyetinizden şu doğuyor. Evet, Permisan da fuardan almak istediğini aldı. Burada yeni dostlar edindi.
Evet, yeni dostlar edindi.
Evet.
Evet, bunu bu farklı bir şekilde söylemeli. Tabii yeni dostlar edindi, yeni e, insanlarla tanıştık ve yeni müşterilerimiz oldu. Çok da teşekkür ederiz.
Kesinlikle bu fuardan çok memnunuz. Ee, ya şöyle, her fuarın kendine özel bir kitlesi var aslında. Yani müşteri portföyü açısından birbirlerinden farklı değerlendirmek gerekiyor. TÜYAP'taki e, insan sayısıyla, katılımcı sayısı, ziyaretçi sayısıyla burayı karşılaştırmak doğru değil. Çünkü burada özel bir kitle var. Yani ürünleri bilen, ürünlerle doğrudan ilgilenen, ürünlerin detaylarına hakim çok özel bir müşteri kitlesi var. Ee, dünyanın her yerinden insanlar geldi buraya. O, o yönden çok başarılı bir fuardı. Çok memnun kaldık. Ee, İnşallah iki bin yirmi yedi Stuttgart versiyonunda da olacağız. Ee, yurt dışı fuarlarını da takip ediyoruz. Ee, başarılı fuarlar, yani katkısının olacağını düşünüyoruz. Hem bize hem sektörümüz için.
Gerçekten teşekkür ederim bu arada eee R N T'ye. Emm, her şey çok mükemmel ve çok organize bir şekilde halloldu. Hiç problem yaşamadık. Eee, he- hepsinin e, eline emeğine sağlık diyeyim.
İlk defa bu sene R N T Turkey Fuarı Ticaret Bakanlığı kapsamında prestijli fuarlar listesinde ve katılımcılar burada yapmış oldukları masrafın yüzde ellisini Ticaret Bakanlığı'ndan geri alabiliyorlar. Şu anda bunun üst limiti üç yüz üç bin lira olarak açıklandı ama, e, önümüzdeki seneler için çok daha farklı fiyatlar var. E, yani bir milyon konuşuluyor mesela. Dolayısıyla orada farklı bir kategorizasyona gidip rakamı konusunda artış olacak. E, Yani şöyle düşünelim, eğer e, beş bin lira mesela diyelim metrekaresi fuara katılımsa bunun iki bin beş yüz lirasını devlet zaten karşılıyor.
Harika bir haber. Efendim geldik bir R and T Türkiye fuarının sonuna. Çok başarılı bir fuar geçirdik. Biz de bunu gözlemledik zaten. Fuarın sonunda neler söylemek istersiniz? Biz önce Messe Stuttgart, Ares Fuarcılık, e, ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ülkemize böylesine güzel organize edilmiş bir fuar kazandırdıkları için ki iki bin on üç yılından beri düzenli şekilde bu yansımalarınızı görüyoruz. Evet, sizi tekrar kutluyoruz prestij kazandığınız için ve mikrofonu size bırakıyoruz.
Perde satıcıları ailesi e, ile beraberiz uzun senelerden beri, baştan beri diyelim. Herkes e, bunu biliyor zaten. Sizin e, eforlarınız da çok kıymetli. İnşallah bunu Almanya'daki fuarımıza da taşıyor oluruz diye planlarımız var biliyorsunuz. Dolayısıyla e, sizlerle beraber olunca sektöre hizmet etmek çok daha zevkli oluyor. E, ve e, umarım önümüzdeki senelerde çok daha güzel, verimli çalışmalar yapmaya devam ederiz.